Saçma sapan ekonomi okudum ben. Yani dünyanın en parayla alakasız, en paradan nefret eden, ne harcamasını bilen, ne dokunmasını seven insan olarak, ne yönetmesini seven insan olarak ben ekonomi okudum. Yani bu sistemin zaten <laughs> çarpıklığını ve rezilliğini herhalde en fazla öne süren şeylerden bir tanesi. Hiç çalışmak istemediğim bir işte çalışıyordum. Hayatımın en sıkıcı dönemlerinden biri olduğunu söyleyebilirim o dönemin. Bir Interrail yolculuğum vardı. Orada kendimi işten attırmıştım. Ondan sonra bir sırt çantası alıp Avrupa'da tek başıma seyahate gitmiştim. Orada şunu gördüm. Yapabiliyorsun ve yaptığın zaman herkesin söylediğinin aksine işte dünya da batmıyor. Ondan sonra bir daha iş bulamamak, işte sürünmek falan gibi şeyler de söz konusu olmuyor. Yapıyorsun, yaptığın yanına kar kalıyor. Bambaşka bir insan oluyorsun. Hayata bambaşka bakmaya başlıyorsun ve yoluna tekrar çok daha ileri bir yerden bana göre devam ediyorsun. Daha önce yok oraya da gidemem, bunu da yapamam, yok işten asla istifa edemem falan filan derken bir yandan baktım ki bunların hepsini yapabiliyorum. O zaman kalkıp Amerika'ya gittim. İşte o sırada bana green card çıktı falan filan. Bir de bu evrenden gelen mesajlara falan da inanırsanız yani ben orada bir kalbimi açtım. Ben artık gezmek istiyorum, her şeyi yapmak istiyorum diye hop diye bir anda bir green card geldi bana. Ben de green card'da yine bu sefer tek başıma Amerika'ya gittim. Orada işte bir kafede çalıştım, bir yandan okudum. Sonra işte bu Amerikan rüyası dedikleri işte güzel bir işim var, işte üstü açık bir arabam <laughs> var bilmem ne falan noktasına geldikten sonra bir anda yine bu içimdeki işte bu gitme isteği, ya kardeşim bunlar iyi güzel de yani yetmiyor bana, ben başka bir şeyler istiyorum. Tekrar geri geldi. Yine bu sefer işte işlerimizden istifa ettik. Evdeki işte her şeyi sattık, savdık. Ondan sonra köpeğimizi de <laughs> eşimin ailesine emanet ettik ve bisikletle dünyayı gezmek üzere yola çıktık. Ben yani bisiklete aşık oldum. Böyle bir aramızda bir aşk başladı. Sonra da işte neden ben bunu hiç hep yapmayayım dedim. Yani böyle bütün gün bisiklete bineyim o zaman. Yani ve hani bu kadar da kolay bir <laughs> karardı aslında ya. Ben bisiklete binmeyi çok seviyorum. O zaman neden bütün gün bisiklete binmeyeyim dedim ve öyle yola çıktım. Bizim hiç bisiklet turu tecrübemiz yoktu. O yüzden dünyanın en kolay bisiklete binebilecek ülkesine gittik ilk. Orası da Amsterdam'dı. Dünyanın bir kere en düz ülkesi. Dümdüz. Üstelik havaalanından başlayan ve ülkenin her ufak köşesine kadar giden bisiklet yolları var. Kırmızı bisiklet yolları ve şaka değil gerçekten de kırmızı renkte böyle muhteşem bisiklet yolları yapmışlar. Oradan başladık. İşte Avrupa'nın tamamını geçtik ve Türkiye'ye geldik. Türkiye'ye geldiğimiz zaman tabii ki burada bisiklet yolları olmadığı için, hatta yaya yolları bile olmadığı için ben orada işte artık zaten bisiklet üstünde aktivist bir insan oluyorsun yani ister istemez.
Ben bunu bir işte proje yapacağım. İşte herkes bisiklete binsin, bisiklet yolları yapılsın, zaten küresel ısınma, zaten araba korkunç bir şey falan diye böyle bir proje haline getirdim. Ve bu proje kapsamında işte Türkiye'den başlayacaktık. Avustralya'ya kadar bisikletle gidecektik. Yani yaklaşık 25.000 kilometre. Ve orada insanlara söylemek istediğim esas şey de şuydu. Eğer biz Türkiye'den kalkıp Sydney'e kadar bisikletle gidebiliyorsak siz de evinizden kalkıp bakkala kadar bisikletle gidebilirsiniz. Çünkü aslında kısa mesafelerde bisiklete binmek ekolojik yani olarak düşünürseniz yani doğaya en fazla fayda sağlayabileceğiniz noktalardan bir tanesi. Sürekli herkesin yapabileceği bir olay. Sydney'e doğru gitmek üzere yola çıktık. İşte bütün Türkiye'ye geçtik. Türkiye'ye geçerken her şehirdeki belediye başkanı ve valiyle oturup bir toplantı yaptık. Onlardan bisiklet yolları istedik. İşte küresel ısınmayı anlattık vesaire. Ve işte Gürcistan'a geldik. Gürcistan'ı geçtik. Oradan Azerbaycan'a, Azerbaycan'ı geçtik. Oradan Hazar Denizi'ni geçtik şeyle ve Kazakistan'a girdik. Kazakistan'dan çıktık. Özbekistan'ı geçtik tamamen. Tekrar Kazakistan'a girdik. Hayatta olması gereken yerde yapması gereken şeyleri yapan insanların önünde güzel fırsatlar çıktığını düşünüyorum. Yani hani bir laf vardır işte hani her şey olması gerektiği gibidir aslında diye. Ona gerçekten de inanıyorum. Yani bir yandan da tabii bu olan şeyler her zaman çok güzel, harika şeyler değil. Bir düğün konvoyu, yani hani böyle trajikomik bir olay gerçekten de düğün konvoyu Kazakistan'da gelip çölün ortasında bana dan diye çarpınca bir şeyde buldum kendimi, hastanede buldum. Hastane de değil aslında, böyle bir nezarethane gibi bir yer. İşte tentürdiyotları falan bile yok. Beni orada baygın bir şekilde 2 gün tuttuktan sonra işte başka bir hastaneye sevk ediyorlar. Gittiğim hastanede hiç kimse Türkçe ya da İngilizce konuşmadığı için nelerim kırılmış ve yaşayacak mıyım, ölecek miyim, neden ayağa kalkamıyorum ve neden her tarafım ağrıyor, onu bile bilmeden bir 2 hafta geçirdim. Gerçekten hani kabus gibi bir şeydi. Ama ondan sonra işte bir şekilde hiç hesapta yokken biz eşimle beraber tekrar Türkiye'ye döndük. Şu anda martı seslerinden de görebildiğiniz gibi, duyabildiğiniz gibi ben Büyükada'da yaşıyorum. Burası benim şu anda dünyada en çok yaşamak istediğim yer. Ve inanılmaz mutlu bir şekilde 2 yaşındaki kızımı büyütüyorum. Hayatta herhalde en yapmak istediğim işi yapıyorum. Buğday Derneği'nde çalışıyorum.
Yani ben açıkçası bütün bu gezilerden sonra gerçekten daha ruhani bir insan olduğumu söyleyebilirim. Yani eğer biraz önce bahsettiğim gibi bir şeye çok inanırsan ve gerçekten yapman gereken şeyi yapıyorsan o zaman kapıların önünde şak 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 diye açıldığını gördüm ben hayatım boyunca. O yüzden de ben Interrail'den geldikten sonra yine bir çabaladım böyle işte ya ben tekrar bir işe gireyim ya işte erkek arkadaşımla tekrar bir araya geleyim falan diye ama yani o sırada işte benim yolum başka bir noktaya doğru gidiyordu ve bunların hiçbiri olmadı. Onun yerine karşıma şak diye bir benim bile başvurmadığım, bir arkadaşım benim adıma başvurduğu bir green card çıktı. Ve ben de pılımı pırtımı toplayıp gittim. Yani ondan sonra da zaten olaylar bir şekilde tabii mutlaka benim irade koymam gerekti vesaire ama her karar vermem gereken noktada, her kritik kavşakta önüme gerçekten var olan yoldan çok daha bana yakın, çok daha yapmak istediğim yöne doğru gitmemi kolaylaştıracak bir yol her zaman çıktı. Yani şans çocukların inanacağı bir şey sadece. <laughs> Yani şöyle bir şey var aslında. Bu hani bana bahşedilmiş bir şey olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Üstelik sadece kendi yolun, yani sadece kritik kavşaklarda yolun önünüze çıkan bir şey olduğuna da inanmıyorum aslında. Yani eminim siz buraya gelirken bile, buraya gelmek için vapura binerken bile işte yanınızdan bir fayton geçtiğinde şu anki algınızla ve şu anki gözlerinizle değil, başka bir algıyla ve başka bir gözle bakarsanız ve o sokaktan değil, belki bu sokaktan, belki o kavşaktan değil, belki bu kavşaktan, belki o atı okşamayayım, bu atı okşayayım. Yani hayatınızda o kadar çok değişken var ki aslında. İşte ona başka bir gözle bakabilmek aslında. Bakabildiğiniz zaman o zaman görüyorsunuz ki ya işte ben bu salak işimde çalışıp bu salak patrona hiç inanmadığım bir sisteme hizmet etmek zorunda değilimi görebilmek için bambaşka bir algı gözüyle bakmak gerekiyor. Ona nasıl geçebiliyoruz? İşte benim için bu geçiş Interrail'le, yani gezmekle başladı. Başka birisi için çok başka bir şey olabilir. Belki bir köpeği sevmek olabilir. Belki başka birisi için bir bebek yapmak olabilir. Bu algı kapılarının açılması veya başka yönleri görebilmek için. Benim için bir Interrail yolculuğu, bir trene atlayıp gitmek oldu.